Evet, şu anda Kurşunlu Şelalesi'ne girdik. Antalya'dayız. Kurşunlu Şelalesi'ne öğrenci on dört T L, yetişkin yirmi sekiz T L olarak içeriye giriş yaptık. Ve ilerliyoruz. Burada bir takım aletler var. yedi boyutlu dünya turuymuş bu cihaz. Enteresan bir şey var şurada. Evet, şurada atlar var. Bu atlarla ilgili ne yapılıyor bilmiyorum. Aa evet, atlarla ilgili tur atılıyor galiba. Soralım. Aa, Midilli. Midilli at var.
Azat gelemez.
Merhaba, kolay gelsin. Siz atlara bindiriyor musunuz burada?
Evet.
Parkı dolaştırıyorsunuz.
Yok, farkı değil. Bu alanda açlık alanda tur attırıyoruz.
Açık alanda kişi biniyor, kendisi tur atıyor, öyle mi?
Evet. Yok, biz gezdiriyoruz abi.
Siz gezdiriyorsunuz. Peki ne kadardır ücreti?
Tur isterseniz yüz elli, resim isterseniz otuz lira abi.
Resim otuz, tur yüz elli.
Evet.
Çok iyi. Videodayım da video çekiyorum. YouTube videosu çekiyorum.
Sıkıntı yok abi.
Yok, insanları pek göstermiyorum zaten. Peki. Teşekkür ederim.
İyi tatiller.
Sağ olun. Evet, böyle burada midilli atlar var. Normal atlar var. Bunlarla tur atmak yüz elli, fotoğraf çektirmek otuz T L'ymiş. Devam ediyoruz. Tabiat Parkı'nın içinde. Şimdi içeride şelaleye ulaşacağız. Şelalede burada yönlendirme tabelaları var. Evet. Gelmişler mi? Kurşunlu Park, Kurşunlu Şelale. Gelmişler mi konuma? Evet tamam, yirmi kilometre yarım saat zaten. Evet. Gayet güzel bir yere benziyor. Sıcak ama burada şimdi birazdan şelaleyi göreceğiz. Şelalede suya girmek yasakmış. Ama ayaklarınızı sokabilir, duş alabilirsiniz diyor. Bunlar uyarılar.
Evet, Antalya'da böyle bir yere ben ilk defa geliyorum. Varlığından haberim yoktu. Evet, burada ablalar gözleme yapıyorlar. Şurada bir fiyat soralım hemen. Kolay gelsin. Neli gözleme yapıyorsunuz acaba?
Ispanaklı, peynirli, patatesli, kıymalı, kaşarlı.
E, ne kadar fiyatı?
Fiyatını kasadan öğrenebilirsiniz.
Efendim?
Kasadan öğrenebilirsiniz fiyatı.
Kasadan öğrenin diyorsunuz. Peki. Evet, fiyat bilgisi de veriyorum ki gelirseniz. Kolay gelsin, merhaba. Ee, gözlemelerin fiyatları ne kadardır acaba? yetmiş beş lira. yetmiş beş liradan başlıyor. Okey. Ee, çay, portakal suyu.
Portakal suyu altmış, çay on beş.
Çay on beş. Tamam, teşekkür ederim. Portakal suyu altmış T L. Muhtemelen meyve suları aynı şekilde. Sıkma portakal burada görüyorsunuz. Çay on beş T L. Belki gelmek isteyen olur diye fiyat bilgisi paylaşıyorum bu şekilde. Burada tost kahvaltı türevi bir şeyler, işte etler falan var. Yani ortalamanın fiyatlar bir tık üzerinde gibi duruyor. E çünkü tatil bölgesi burası, biliyorsunuz. Sezonluk bir yer olduğu için onlar da fiyatları biraz yüksek tutup çalışmadıkları zaman da para kazanmak için kullanıyorlardır tabii ki. Evet, bunlar burada şelale fotoğrafları var. Güzel. Şimdi biz de oraya iniyoruz. Şelaleye. <clears throat> Evet, bir yerden inmeye başladık. Şu an hava serinlemeye başladı. Evet. Böyle bir yazımız var burada. Evet, hava dışarıda şu anda kırk dört derece ama burada ciddi bir serinlik oluşmaya başladı şu anda. Tahmin ediyorum bu da şelaleden kaynaklı. Evet, burada çeşitli ağaçlar var ve şelaleyle alakalı biraz görüntü var ama tam değil. İnelim bakalım biraz. Evet, şuradan iniyoruz aşağıya tekrar. Devam ediyoruz aşağıya inmeye. O hava bir tık daha serinledi. Evet, normalde aşağıya indikçe daha mı sıcak olması lazım normalde ama burada aşağıya indikçe, evet, kedi burada su bulmuş, su içiyor. Çok güzel, onu rahatsız etmeden şöyle biz de geçelim. Wow, çok güzel değil mi ya? Evet, burada bitki tüneli.
Şelale. Aa, Osmanlı kahvecisi varmış burada. Küçük şelalede varmış. Bir de şuradan gidelim bakalım. İnsanlar buradan, ha, oradan dolaşarak buraya geliniyor. Tamam. Buradan yol yokmuş. Böyle gideceğiz. Evet, aşağıya indikçe hava serinliyor. Wow, çok güzele benziyor. Evet, insanlar burada şelalede fotoğraf video çekiyorlar. Oturmuş bir şey yapıyorlar. Evet. İşte şelale. Aa, balıklar var. Ördek yüzüyor. Balıklar var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, tahmin ediyorum şelalenin altı çok serindir. Bir de oraya bakalım.
Abi. Kokun Papagay.
Evet, insanlar fotoğraf çekiyorlar. Geçemiyoruz. Çok güzele benziyor ya. Biraz merdivenler burada dik. Evet. Gelmişler mi? Telefonda mısın?
Evet.
Evet, insanlar burada suyun altına giriyorlar. Wow. Güzel ya. Çok güzel bir manzara.
Evet, burada yüzmek yasak ama elinizi yüzünüzü yıkayabiliyorsunuz. Suyun altında duş alabiliyorsunuz ama yüzmek yasak. Buradan diğer tarafa geçit var mı? Yani yok. Yok, buradan geçit yok. Ama şu an şelalenin altındayız. Üstümüzden akıyor sular. Gayet güzel. Çok kalabalık ama biz insan figürü çekmemeye gayret ediyoruz. Çünkü rahatsız olan olabilir. Haklarına girmiş olabiliriz. Bunu istemiyoruz. Evet, gerçekten çok güzel bir doğal ortam. Şurada balıklar var. Onları da göstereyim en son olarak. Evet, böyle yüzüyorlar burada. Ve diğer tarafta da köprüden bir görüntü alacağız. Şelaleyi böylelikle bitireceğiz. Yani burada bir sabah kahvaltısı yapmak isterseniz, öğrenciyseniz on dört T L giriş. Normal bilet yirmi sekiz T L. Ortalama çay gözleme yüz T L tutsa yüz yirmi sekiz T L. Artık yolculuk şeklinize göre de değişir. Burası da uğranabilecek güzel yerlerden bir tanesi. Suyu taze akıyor, fena değil, temiz bir suyu var. Burada çeşitli satış yapanlar, işte fotoğraf çekenler falan. Burada salıncakta ücretli.
Bay bay.
Evet, kalabalık çok fazla aslında ama insan çekmemeye çalışıyoruz. Birinci köprü, bitki tüneli var burada. Küçük şelale var. Bakalım. Birinci köprü şu gözüken ama bitki tünelinin ne olduğunu bir bakalım. Anlamaya çalışalım. Evet, şurada çok estetik ağaçlar var. Burada çok güzel fotoğraf çekilebilir. Balıklar var. Görüyorsunuz suda. Balıklar burada var. Tabii bu akan sudaki oksijenden kaynaklı balıklar çok rahat burada büyüyebilirler. Evet.
Buradan da görüntüsü gayet güzel. Biraz yaklaştırayım. Şöyle. Bir de bitki tüneline bakalım. Neredeymiş, ne yapıyormuş. Köprüden geçiyoruz şu anda. Küçük şelale diyor. Köşk Kır Kahvesi diyor. Bitki tünelini arıyorum ben. Nilüfer çiçeği bahçeleri. Aa. Tamam, bu tarafa gidelim. O taraftan bakmıştık. Bir de şuradan görüntü alalım. Evet, buraya elektrikli arabamızla gelmedik. Çünkü şu an sıcaklık çok yüksek derecede. Diğer araçla geldik, klima var. Diğer araçta. Elektrikli aracımızın her ne kadar üstü açık olsa da sıcak rüzgar esiyor şu an Antalya'da. Bu yüzden. Evet, burada yüzmek yasak arkadaşlar. Sadece el yüz yıkamak falan serbest. Şurada ne varmış yukarıda, ona da bir bakalım. Enteresan bir şeyler olabilir burada. Ha, burada da şelalenin çok yoğun aktığı dönemlerde anladığım kadarıyla sular akıyor yine. Evet, ama şu anda tabii suların en çok çekilmiş olduğu aylardayız.
Oraya git.
Evet, şöyle bir görüntü. Ağaçlar çok güzel burada. Yine aynı şekilde etraf çok temiz ve çöpler gerçekten, çöp bidonları var her yerde. Gayet iyi. Bakalım bitki tüneline varınca neye ulaşacağız? Yani lotus çiçekleri ya da nilüfer çiçekleri diğer adıyla bahçesi varmış ileride. Çıkış exit de diyor aynı zamanda. Allah Allah. Bu parktan çıkıyoruz anlamına mı geliyor acaba? Evet, burada dar bir geçit var. Yollar tam bir doğa yolu.
Ağaç yaprakları düşmüş suya burada. Oo, burası çok kötü burası. Burada suda çöpler var. Aynı zamanda balıklar da var. Bu çok kötü. Evet, Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi. Bitki tüneli de bu taraftaymış. İkinci köprü dediği şurası muhtemelen. Yani çöp bidonları var buralarda ama insanlar maalesef suyun içine çöp atmışlar. Evet, küçük şelale dediği de şu köprüden aşağıya doğru akan galiba. Evet, bitki tüneli burası mı acaba? Çok sık bitkilerin olduğu bir yere geldik. Evet, şu anda çok sık bir ormanın içindeyiz. İnsanlar oturmuş çay içiyorlar burada. Evet, burası bitki tüneli. Şu an girişi gördük. İnsanlar biraz hareket etsin. Çok serin bir rüzgar esiyor burada. Çok gayet güzel. Ben biraz insanlardan uzak çekim yapmaya gayret ediyorum. Evet. Şu anda bitkilerin içinden bir tünel gibi adeta geçiyoruz. Neredeyse dışarıdan ışık girmiyor bu bitkilerden. Kuş ya da böcek sesleri gayet mükemmel. Evet, yine burada tabelalarda Köşk Kır Kahvesi, çıkış Osmanlı Şelalesi falan diyor. Buradan nereye iniliyor acaba? İnsanlar buradan nereye inmiş? Evet, insanlar buradan suya falan giriyorlar galiba. Evet, tahmin ediyorum suya giriyorlar. Neyse, biz suya girmeyeceğimiz için ilgili değiliz bununla. Orada da bir şelale var. Biz bitki tünelinden geçmeye devam ediyoruz. <clears throat> Gayet güzel. Çok güzel bir alan.
Evet. Buralardan suya inişler var muhtemelen. Evet, insanlar buradan iniyorlar ve suya ulaşıyorlar. Neyse, artık Kır kahvesi, Osmanlı kahvesi, kahvecisi gibi yerlere uğramak istemiyoruz. Çünkü zamanımız bitti. Kurşunlu Şelalesi'nde böylece Antalya'da tanıtmış olalım. Evet, burası bitki tüneliymiş. Öyle mi gerçekten? Evet, aynen öyle. Şimdi buradan artık geriye dönebiliriz. Şurada aşağıda bir suya inip elimi yüzümü yıkamak istiyorum.
Hmm. Ama su da var.
Aynen.
Ben girerim. Keyifli aşağı. Bakalım işte. Sanki güzel su var. Ayağımızı ayağımızı sıkar.
Ben bir geçebilir miyim? Özür dilerim. Evet, merdivenler çok yerde kırılmış. Evet, burada insanlar. Hello. Are you swimming? Nice. Good water. I'm YouTuber for video. Evet. Sorry.
No, okay.
Evet arkadaşlar, burada suya girmek istiyorlar galiba. Oo. Çok güzel. Burada videoyu keseceğim şimdi. Şurada ben de elimi yüzümü yıkayacağım bu serin sularda. Sonra çıkacağım. Beni dinlediğiniz ve kanalımı takip ettiğiniz için, yorum yapıp beğeniler attığınız için teşekkür ederim.